Hastalarımıza şifa, dertlerimize deva nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım senden hidayet, takva, iffet ve başkalarına muhtaç olmayacak zenginlik niyaz ediyorum.
Amin.
Ey Rabbimiz, eşlerimizi ve çocuklarımızı bize göz aydınlığı kıl ve bizi Allah'a karşı gelmekten sakınanlara önder eyle.
Amin.
Allah'ım üstümüze sabır yağdır ve Müslüman olarak bizim canımızı al.
Amin. Allah'ım senden senin sevgini ve bize sana yakın kılacak bütün herkesi sevmeyi bize nasip et.
Amin. Ey Rabbimiz üstümüze sabır yağdır ve Müslüman olarak bizim canımızı al.
Amin.
Rabbimiz sen affedicisin, affetmeyi seversin, sen bizi affet.
Amin.
Allah'ım ömrümüzün kalan kısmını geçen kısmından hayır eyle.
Amin.
Allah'ım vatanımızı, milletimizi koru.
Amin.
Ya Rabbi bayraklarını korumak, İslam sancağını dalgalandırmak için burada canını feda eden bütün şehitlerimizin ruhunu şad eyle.
Amin.
Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin. Bizim annemizin, babamızın ve tüm ölmüş geçmişlerimizin günahlarını affeyle.
Amin.
Rabbim gönlümüzü ferah tut ve işimizi kolaylaştır ve dilimizdeki tutukları çöz ki sözümüzü anlasınlar.
Amin.
Vatanımızın arkasından iş çevirenlere fırsat verme ya Rabbim.
Amin.
Ey, ey kalpleri çeviren Allah'ım kalplerimizi dinde sabit kıl.
Amin.
Ya Rabbi üzerimize sabır yağdır ve Müslüman olarak bizim canımızı al.
Amin.
Allah'ım doğru söyleyen bir dil ve teslim almış bir kalp lütfetmeni istiyoruz.
Amin.
Allah'ım bizi hafız olarak nurlandır.
Amin.
Allah'ım bizi Kur'an ahlakıyla
Amin.
Allah'ım sen bizi cehennem azabı görmeden cennetine nasip eyle.
Amin.
Bizi Kur'an'a yönelt.
Amin.
Rabbim arkadan gelecekler için de iyilikle anılmayı bize nasip eyle.
Amin.
Acizlikten, tembellikten, korkaklıktan, cimrilikten, ihtiyar düşkünlüğünden ve kabir azabından sana sığınırız.
Amin.
Allah'ım büyüklerimizi ve küçüklerimizi cehennem, cehennem azabından koru.
Amin.
Yediren, içiren ve Müslümanlardan eyleyen Allah'a hamdolsun.
Amin.
Allah'ım askerlerimize havada, karada, denizde yardım et.
Amin.
Allah'ım zulüm görmekten ve zulme, zulüm uğratmaktan bizi koru.
Amin.
Allah'ım tüm Müslümanları haksızlığa ve iftiraya uğramaktan koru.
Amin.
Allah'ım eşlerimizi ve çocuklarımızı bizlere göz aydınlığı kıl ve Allah'a karşı gelmekten sakınanlara bizleri önder eyle.
Amin.